Bugün arabanın servis günü. 100 mile kalmış. Service A overdue. Evet, bakalım 5 ayda bir, 4 ayda bir yaptığımız servis ne kadar tutacak? Hadi bakalım. Kredinizi iyi tutun ve önden 1 dolar bile ödemeden arabaya sahip olun. Aylık ödemesi. Şimdi size masrafları anlatacağım. Ödemelerden biraz bahsedeceğim. Gençler, bu videoda kredi kartlarından, kredi kartlarının öneminden, kredi notunuzun öneminden ve arabalardan bahsedeceğim. Arabaları nasıl alıyorsunuz, aylık ödemeleri ve bakım ücretleri ne kadardır? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Gençler, welcome to my channel. Please subscribe to my channel if you haven't already. Okay. Eğer benim kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Şimdi dostlar, bir arkadaşımız ve aslında biri değil çok kişi yorum yazmış. 40 yaşındaki insanlar gelmesin diye uğraşıyorsun. Çok ayıp. Sen bizim hayallerimizi yıkıyorsun. Ben hayalleri yıkmıyorum. 40 yaşından sonra çoluk çocukla birlikte 40-50 bin dolarla, 100 bin dolarla turist vizesiyle Amerika'ya gelenlerin burada çok başarılı olamayacağını söylüyorum. Bu tavsiye. Yani biraz daha hazırlığınızı yapın ya da çocuklarınız biraz daha büyüdükten sonra Amerika'ya gelin. Siz bilirsiniz, istiyorsanız gelin, beni dinlemeyin. Yani sonuçta siz zarar uğrayacaksınız, ben değil. Çünkü ben o vizeyle gelmedim Amerika'ya. Yani o vize türüyle geldim fakat bekardım ve eğitim almaya geldim. Bir tane şarkı vardı Frank Sinatra'nın. Orada diyordu ki That's life diyordu. Yani That's life şarkısı. That's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. Bak bu şarkı o 40 yaşından sonra gelmeyen dediğim ve motivesi düşürüldüğünü iddia eden arkadaşlarıma gönderirim bu şarkıyı. Orada ne diyor? Hayat bu diyor. Tamam mı? Bak diyor. Hayat bu. Yani yapacağınız başka bir şey yok diyor. And as funny as it may seem. Yani ne diyor? And as funny as it may seem, ya işte görüldüğü kadar komik diyor. Yani hayat gülüp geçebilecek bir konu diyor. Hayat bu. Fazla önemsemeyin diyor. Some people get their kicks stomping on a dream diyor. Yani bazı insanlar diyor başkalarının rüyalarını ezerek, onları yok ederek diyor haz duyar diyor. Ama ben öyle bir haz duymuyorum. Ben sizin hayallerinizi yok etmeye çalışmıyorum. Ben size ne yapmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Amerika'da doğru karar vermenizi, ilk adımınızı doğru atmanızı sağlıyorum. Okey. Hadi bakalım videoya geçelim. Bu video güzel bir video olacak.
Gençler, dün arabayı servise götürdüm ve servise gittiğimde arabanın enflasyonun yine %100'e ulaştığını görmüş oldum. Bazı ürünlerde tabii ki. Nerede? Bu 7 ay önce aldığımız, eşime aldığımız arabanın servisi genelde 6 ayda bir oluyor. Yani 10.000 kilometrede bir servise götürüyorsunuz arabayı. Arabada 0 kilometreydi. Bundan önce 2018'de aldığım arabada 0 kilometreydi. Bu hangisi? E350 Mercedes. Bu Mercedes'in ilk aldığım arabanın 6 aylık servis parası yaklaşık 250 dolardı. Şimdi 550 dolar ödettiler dün bana. Tabii ki ben ödüyorum. Eşimin arabası ama ödemeyi ben yapıyorum. Şimdi ne oldu? Adam bana şöyle bir şey teklif etti. Dedi ki bak dedi. Sen dedi iyi bir insana benziyorsun. Evet dedim, ben iyi bir insanım. Dedi ki sen dedi bugün dedi bize dedi 250 dolar para öde. 2250 dolar bak 2250 dolar para öde dedi. Biz dedi hem bugünü servisini ödeyelim hem arabanız 20 bin kilometreye gelince ve 30 bin kilometreye gelince bedavaya gelmiş olsun. Yani 2250 dolar prepaid ödemesi yapmamı istiyorlar. Prepaid ne demek? Önceden ödemesini yapıyorsun. Bu sizi nasıl koruyor? 2250 dolar bakın arabanın bakımına 2250 dolar ödeyerek 30 bin kilometre diyelim, mile demeyelim. 30 bin kilometreye kadar 2250'yi ödeyip eğer 6 ay sonra 20 bin kilometredeyken arabanın servisini yaptırmaya gittiğimde bu servis parasının ücreti artmışsa bu artıştan ben etkilenmeyeyim diye prepaid yapmamı istediler. Ne kadar artacak dedim. Belki dedi 1150 olacak. İkinci servis 1100 olacakmış normalde. Üçüncü servis tekrar 550 dolar olacakmış. Dedi ki 1100 dedi olacak dedi 6 ay sonra. Fakat bu 1200 de olabilir, 1300 de olabilir. Ben dedim ki okey dedim. Artışı dedim, bu riski dedim ben alıyorum. Artsın dedim. Şu anda dedim ben 2250 dolar ödemeyeyim. Niye? 2250 dolar ödersem ben bu 2250 doları yani 550 doları çıkarttıktan sonra örnek veriyorum. Yaklaşık bir 1600-1700 dolar yani 1650 doları ya da 1700 doları ben cebimde tutarsam bu 1700 doları ben 2 sene içerisinde belki ticarette ya da yapacağım işlerde 5000-6000 dolara çıkartacağım. O yüzden ben bu parayı kendimde tutmak istedim. Dün Mercedes bana şunu söyledi. Sen bize 2250 ver. Bu 1700'ü biz tutalım. 2 yıl boyunca ne yapalım? Kendi <laughs> borsamızda kullanalım. O 1700 doları biz 10.000 yapalım. Sen de Hem de sen de kâra geçmiş olsun. Tabii ki öyle söylemediler ama ben öyle tahmin ediyorum. Ben dedim ki kardeşim ben paramı tutayım. Kendim bu parayı ben arttırırım zaten. Eğer 1350 dolar olursa da kader deriz. Tamam mı? Ödemeyi de yaparız. That's my fate. Bu benim kaderim deriz. Tamam mı? That's my fate. İngilizce'de öğreteceğimi söyledim arada bir. Tamam mı? In the course of time, you're gonna be able to speak like a native speaker. I promise you. Yani zamanla bir native speaker, yani ana dili İngilizce olan biri gibi İngilizce konuşacaksınız. Benim bu çevirilerimi ve arada size videolarda sıkıştıracağım cümlelerden ve kelimelerden bir şey öğrenirsiniz tabii ki. Şimdi gençler, <clears throat> arabanın servisinden çıktım. Ondan sonra evime gittim. Arabanın alımı nasıl oluyor? Dealer'lardan. Şimdi ben üniversitede aldığım arabayı anlattım başka bir videoda. Üniversitedeyken aldığım Mercedes'i, ilk aldığım, ikinci aldığım araba fancy arabaydı. Yani E320 bir düşük modelini almıştım. Çok muhteşem bir arabaydı. Gri renkteydi. Ve bu arabayı işte aylık 480-490 dolarlık bir ödemeyle almıştım. Bir saniye. Ha. Yıllar geçti. Sürekli dealer'dan araba aldım. Neden? Çünkü bunun karını gördüm. Siz de Green Card'la Amerika'ya gelmişsiniz ve çalışma izniniz varsa, elinizde yani uzun ömürlü bir statünüz varsa Amerika'da, o zaman ne kadar basit olduğunu anlatmaya çalışacağım şimdi size. Ben ilk önce kredi tarihiyle başlayayım. Kredi çok önemli. Kredi her şeyin, her kapıyı açıyor size. Ev aldığınız zaman prestijinizi arttırıyor. Yani 750 üzeri olması tavsiye. 750-850 arası. Excellent krediye sahip olmanız lazım. Excellent krediye sahip olan kişi çok rahat bir şekilde 600 bin dolarlık bir evi önden 50-60 bin dolar ödeyerek çok fazla para harcamadan yıllık kazancı da 70-80 bin doların biraz daha üstündeyse, 60 bin doların biraz daha üstündeyse ve son 2 yılda vergi ödemişse, yaklaşık 70 bin dolarlık bir vergi beyanında bulunmuşsa, bu arkadaşımız kredi notu da çok iyi olduğu için ev sahipleri tarafından, bankalar tarafından prestijli müşteri olarak görülür. Prestigious customer. Prestijli müşteri. 750'nin üzerinde olmasına önem verin. Ben ilk geldiğimde sosyal sigorta numaram vardı üniversiteden dolayı. Çalışma iznim olmadan bankaya gittim. O zaman biraz daha bol bir dönemdi. Yani krediler bolca veriliyordu. 2008 krizi yoktu. Ben 2000 ile 2004 arasındaki <coughs> kredi notumdan bahsediyorum. O zaman Citibank bana ilk önce bir kapital bankası, yani o dönemlerde bir banka bana 500 dolarlık ilk kredimi verdi. Aradan 3 ay sonra Citibank'ta hesabım vardı ve Fleet Bank'ta hesabım vardı. Fleet Bank'ta bugünün Bank of America'sı. Fleet Bank bana 2500 dolar, Citibank'ta bana 5000 dolar kredi vermişti. Ve benim kredi history'm başlamıştı. Kredi history'm 720 diye hatırlıyorum. 720'ye ulaşınca, yaklaşık 2 sene içerisinde 720'ye ulaşınca üniversiteye giderken Mercedes'e, birkaç araba firmasına başvurdum ve Mercedes'ten E320 Mercedes'i alabildim. Çok basit bir şekilde. Önden de 5000 dolara yakın bir para ödemiştim. Ama şimdi aradan geçen 15-20 yıl ya da 23 yıldan sonra bu yazın aldığım iki tane arabadan bahsederek bu videoyu sonlandıralım. Ve arabanın aylık masraflarından biraz bahsedeceğim. Şimdi gençler, <clears throat> bu arabaları 20 yıl sonra artık rahat bir şekilde bir dealer'a giderek 60-70 bin dolarlık. Çünkü artık ben 90 bin, 100 bin, 110 bin dolar o obsession'a giriyor. Yani tutku, daha böyle pahalı arabalar, daha fazla pahalı arabalara binip ondan sonra çok böyle abartmamıza gerek yok. Ben kendim öyle düşünüyorum. Tabii ki siz bekar olarak geldiğinizde 7-8 bin dolar aylık kazanıyorsanız ve green cardlıysanız 1-2 yıl sonra 80-90 bin dolarlık BMW X5'ın o muhteşem, onu yazın almayı düşünüyorum. Çünkü X5'i biz çok seviyoruz. Üçüncü araba olacak ya da bu benim Hyundai'yi vereceğim. Çünkü yaptığım iş sonucunda bu arabayı almıştım. X5 BMW alabilirsiniz. 80 bin 90 bin dolar bu 2023 modelleri. Çok kaliteli, çok güzel arabalar. 2018'de aldığımızda çok memnun kalmıştık. Bundan dolayı tekrar BMW X5. Yani bizde fazla bir değişiklik olmuyor. Yani daha böyle üst arabalar. Mesela Tesla. Ben Tesla'yı pek sevmem. Tesla'nın bataryalı, yani elektronik araba olduğu için bataryası yanıyor. Yani battery'si yanıyor bu arabaların. Şöyle söyleyeyim. Bu örneği önceden görmüştüm. Başka bir ülkede. Tesla'nın 2-3 hafta önce Amerika'da adanın sonunda, bizim yaşadığımız yerde adanın sonunda Greenport taraflarında bir araba çift yol, karşılıklı bir yolda karşı, yani zıt yönlerde giden iki araç, zıt yönlerde giden iki araç var ve bunlar, bir saniye şurada durup videoyu sonlandırıp, çünkü gideceğim yere vardım ve orada rahatsızlık vermeyelim. Karşılıklı gidiyorlar. Bu Greenport adanın son tarafında, Long Island'da ve Örnek veriyorum, eastbound, yani doğuya doğru giden, eastbound denir buna. Eastbound. Doğuya doğru giden araç geyikle karşılaştığı için geyikten kaçmak için, geyik bu taraftan geliyor. Geyikten kaçmak için karşı zıt taraftan, yani opposite direction'dan, opposite direction ne demek? Diğer taraf. Yani karşı taraftan gelen, zıt taraftan gelen, belki çeviriyi tam yapamıyorum. Gelen araca çarpıyor. Face to face, yani bumper to bumper, yüz yüze böyle tam bir çarpma oluyor ve bu kişi, yani çarpan herhalde zannedersem Honda aracıyla çarpıyor. Bu kişi sağ tarafa uçuyor. O Tesla'ya çarptığı araçla Tesla, o Tesla'da o da sağ tarafa uçuyor. İkisi arabanın, yani yolun sağ ve sol taraflarına uçuyorlar. Tesla yanmaya başlıyor battery'den dolayı. Honda'da yanma yok. Yalnız Honda'da zannedersem iki kişi hayatını kaybediyor ve Tesla'da da iki kişi yanarak ölüyor. Yani çok acı bir olay. Bunun haberini araştırırsanız belki bulursunuz. Greenport, New York'ta 3 hafta önce Tesla yandı diye yaparsanız. O yüzden o araçları sevmediğim için daha böyle fancy araçları çok benimsemiyorum. Range Rover'larda biraz böyle yaşlı arabası gibi geliyor bana. Bundan dolayı Range Rover'da şu anda 48 yaşındayım. Range Rover'da 55 yaşından sonra almayı planlıyorum. <laughs> Çok seviyorum ama sanki böyle biraz yaşlı arabaları gibi geliyor. Jaguar da öyle. Yani Jaguar ve Range Rover İngiliz arabası diye biliyorum. Ve bunlar biraz daha böyle yaşlı arabası gibi görünüyor. Şimdi bu arabalar, biz Mercedes'e gittiğimizde yazın bu arabayı satın aldığımızda ve Hyundai'yi hiç anlatmayayım çünkü o çok basit alımı. Biz gittiğimizde ne yaptık? Dedik ki işte sosyal sigorta numaram bu. Hangi araba istiyorsun? Bu araba ne kadar? 57 bin. Ne kadara gelecek? İşte 60 bin, 61 bin. Aylık ödemesi örnek veriyorum 1000 dolar. Aldık, tamam, hiçbir ödeme yapmadan bütün işlemler yapılıyor ve 3-4 saat içerisinde arabanın plakası takılıyor. Arabanın registration, ruhsatı takılıyor ve kredimiz iyi olduğu için, Amerika'da da belli bir statümüz olduğu için eşimin çalıştığı iş yerini soruyorlar. Benim ona co-signer olmama gerek kalmıyor. Eğer notu, eşimin notu 650, benim de notum 750 olsaydı kredi notumuz ne olurdu? Eşime bu arabayı vermeyebilirlerdi ya da önden 5-10 bin dolar isterlerdi. Ne olurdu? Ben yine co-signer olarak, yani bir arkadaşınız varsa size co-signer olabilir. Sizin güveneceğiniz ve size de güvenebilecek bir arkadaşınız varsa kredisi iyi olan o size co-signer olarak, isterseniz 600 krediniz olsun. Kredi notunuz çok düşük olsun. En bottom'da olsun. Ne oluyor? Arkadaşın size co-signer olarak güzel bir araba alabiliyorsunuz. Bu arabayı 3-4 saat sonra arabayı yıkanmış bir şekilde tertemiz, harika bir şekilde plastikler içerisinde ilk önce açıyorlar, temizliyorlar ve arabanın kamerasını kamerayla çekiyorlar. Arabayı biz size böyle teslim ettik. Yani eve gittiğinizde işte kapıda bir çizik vardı falan dememeniz için. Bunu yaptıktan sonra eve gidiyorsun. Ondan sonra arabanın rahatlığı çok farklıdır. Yani fancy bir araba almak. Ayda 1000 dolar tabii ki çok pahalı. Fakat bu arabanın konforu, bu arabanın 3 yıl boyunca genelde bozulmaması, lastiklerinin de patladığı zaman bile 500 kilometre, 500 mile gidebileceği arabalar. Yani flat, run flat tire'lar diyorlar buna. Bu arabaların konforunu yaşamış oluyorsunuz. Bu konforu yaşamak için Amerika'da 20 yıl geçirmenize gerek yok. Amerika'ya geldikten sonra yapmanız gereken şu, akıllı olun. Amerika'ya geldikten 3 yıl sonra, 2 yıl sonra bu arabalara bul. Çünkü bu arabalar ucuz arabalar değil. Bu arabalar ya işte ayda 1000 dolar ya da bu araba 60 bin dolar çok pahalı değil demeyin. Bu arabaların ödemeleri, benzinleri, servis fiyatları çok fazla tutar ve bu sizin belinizi bükebilir diye anlatıyorum. Arabanın yıllık benzinin ortalama 5000 dolar en az. Çünkü süper benzin kullanıyorsunuz. Unutmayın, fancy arabaları regular kullanmıyor kimse. Regular kullanırsanız arabanın motorunu bozabilirsiniz. Biz bu arabayı lease yapmadık. Bu arabayı finance yaptık. Finance ne demek? 2 yıl sonra bütün arabanın borcunu ödeyip ben bu arabayı tamamen almak istiyorum diyebilirsiniz. Lease'de öyle bir option yok. Lease'de o option'ı dealer'ın size vermesi lazım. Dealer size diyecek ki yavru kuş, 3 yıl sonra istiyorsan biz sana bu arabayı veririz. Ona göre anlaşmanızı yaparsınız. Fancy araba alırken şuna dikkat edin. Zaten Geico mesela bizim sigortamızı şu aklı verebilirim size. Geico diyor ki <clears throat> sen diyor bu arabayı Mercedes'i aldın. Nereden? Mercedes firmasından. Bu arabanın 0 kilometre olduğu için ya da bu araba pre-owned bile olsa pahalı bir araba diyor. O yüzden pardon, o yüzden full coverage insurance yapmanız lazım. Zaten dealer'dan aldığınız bütün arabalarda full coverage insurance yapmanız lazım. Ne oluyor? Mercedes daha çok para kazansın diye sizi başka bir ofise çağırıyor. İşte bu ofiste kimle konuştururlar sizi? Bazen CFO, yani Chief <laughs> Finance Officer, yani oranın finans, tamamen finans genel müdürü. Tam böyle şey gibi, mafya gibi bir adam, tamam mı? Don't ever go against the family diyor size. Yani asla diyor ailene karşı gelme. Mafya filmlerinde var ya, don't ever go against the family. Şimdi ne oluyor? Onunla konuşuyorsunuz. O diyor ki bak diyor, senin araban diyor fancy. Okey.
Yani 60 bin dolar bile olsa, çok pahalı bile olmasa bu araba fancy araba diye. Bu araba tabii ki öyle tam anlatmıyor size. Diyor ki sen diyor Mercedes'ten de sigorta yaptır diyor. Arabanın içi çizilebilir, arabaya bir şey olabilir. Biz hem diyor arabanı sigorta şirketine hiç gitmene gerek yok. Ben bunu her zaman reddettim. Hayır dedim. Sigorta, ekstra sigorta da 100 dolar, 150 dolara yakın. Bazen 80 dolar olur aylık. Tamam mı? Bu ekstradan Mercedes ya da BMW'ye ekstradan ben ödemiyorum. Ama siz ödemek istiyorsanız gidin adamlarla konuşun. Bazen sigortayla birlikte size anlatıyorlar ve 1100 dolar, siz bunun pazarlığını yapıp fiyatı düşürebilirsiniz. Sigortaya gerek yok. Çünkü Geico gibi zaten çok ünlü bir sigorta firması zaten arabanın tamamını hem kaza esnasında hem karşıtı arabayı, diğer arabayı hem sizin arabayı 1 milyon dolara kadar tamir edebilecek ve size bir zarar gelirse bunun hastane masraflarını karşılayabilecek şekilde zaten sigortalanmış. O yüzden ekstra sigortadan sadece kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Fancy arabalar, yani Alman arabaları, biraz daha böyle pahalı olan 50 binin üzerindeki arabaların 0 kilometre ise hele bu arabaların servislerinin pahalı olduğunu unutmayın. Yıllık 5 bin 6 bin dolar artık gideceğiniz mesafeye göre süper benzin ya da en ucuz olan, yani süper benzinden önce ucuz olan silver benzin kullanmanızı tavsiye edecekler size. Zaten bunu kullanmazsanız arabanın performansı değişecek. Bundan dolayı bir yerden kaçayım derken arabaya zarar vermiş olacaksınız. Bu arabalar pahalıdır, ödemeleri de pahalıdır, unutmayın. Şimdi arabalarda şöyle bir olay var. 700 olmadan unutmayın, almayın arabayı. 700'den sonra daha böyle kaliteli bir araba almak için. 700'den önceki kredilere yüksek faiz verirler. Bunların araştırmasını iyi yapın. Kredi notunuzu çok iyi tutun. Asla ve asla unutmayın. Yoksa siz kaybedersiniz. Gençler, arabalardan biraz bahsetmek istedim. Normalde kendimi anlatmak istemiyorum ya da arabaları ama bu kadar detaylı arkadaşlarım ya da diğer insanların alım satımda neler yaptığını bilmediğim için kendimden biraz örnek vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Soruları tekrar topluyorum ama zaman bulamadım. Yani şöyle zaman bulamadım çünkü biraz oturup soruları okumam lazım. Ondan sonra videoyu çekebilirim. Yani oturup bir 20-25 dakika soruları okuyup ondan sonra videoyu çekebilirim. İşte o okumayı yapamadım. Diğer videoda umarım yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.